Bugün neredeyiz Seduş?
Doncaster Racecourse'dayız.
Bugün Auto Culture'a geldik. Bu hafta Garage Talks yok. Bu hafta arabalar konuşacağız. Konuş Arabalar konuşacak. Biz değil. Şimdi çekime başlayalım. Leyla, selam ver.
Leyla.
Seni de arabacı yaptık.
Evet. Çok keyifli.
Hadi başlayalım. Evet, acayip bir martı kanat var. Replika mı sence abi?
Değildir bence.
Sanırım altmış sekiz.
Onur, air süspansiyon mu var bunda?
Air süspansiyon var bence. Evet.
Ama da bu arabaya da takılır mı o ya?
E işte zaten showcase arabası ya, yani muhtemelen yolda şey yapmıyordur zaten bunu. Sürmüyordur. Ama çok iyi.
Ya bana insan heves ediyor, ediyor, dokunmaya kıyamıyor.
Abi bu Keçiören'de iki daire alır mı?
Ne iki dairesi ya? Site bozdurur bu araba. <laughs>
<laughs> Oo.
E otuz M üç.
Evet. E otuz M üç. Hiç yani S L S falan ıskartaya çıktı şimdi bende.
Bak bu da jantları E otuz altı aldırır.
Değil mi?
That is beautiful.
Çok güzel. Çamurluklara baksana. Bunu Bursa'da bir firma var. E, replika M üç yapıyor.
E otuzları.
Evet. Yani hala yapıyor mu bilmiyorum. Çok iyi bir para veriyorsun ama. beş M üç parası, şey beş E otuz parası veriyorsun. Bir tane de E otuz veriyorsun adamlara.
Ankara'da bir arkadaşımız yaptırmıştı. Ciddi para harcadı.
Oh, sorry mate.
Evet.
Need away.
Yeah, no problem.
Bak.
Biz lise ikideyken bile çıkmıştı bunlar.
Heyecan verici bir kasa.
Çok iyi.
Çok pırıltılı bir araba.
Farlarındaki silecekler de o zamanlar büyük ihtimalle çoğunda yoktu.
Bak çok tatlı, çok tatlı.
Soldan direksiyon. Almanya'dan Ben ilk onu fark ettim zaten.
Aa, ben ona hiç dikkat etmedim. Ben hiç soldan direksiyon olduğuna dikkat etmedim şu an. Yılların alışkanlığı. Ne yazıyor içerisinde? Silverstone bin dokuz yüz doksan sekiz. Yarış kazanmış Silverstone'da bin dokuz yüz doksan sekizde.
Hmm.
Şu bagaj kapağının şu ayrıntısına bakar mısın? Ben bunun başında iki saat dönerim ha. <laughs>
Çok, yani çok kusursuz yani boyası vesairesi yani zaten böyle muhafaza etmeleri mümkün değil de.
Acaba
Jantlar harika.
restorasyon görmüş müdür yoksa muhafaza mı edilmiştir?
Bence görmüştür.
Değil mi?
Yani yarış marışlara katıldıysa kesin. Lastikleri mi kontrol ediyorsun?
Abi bo- boya makinesini çıkar.
Far lastikler, contaları.
Boya makinesini çıkar cebinden.
Çat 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 şey gibi. Mutlaka görmüştür ya bu.
Değil mi?
Bu şekilde muhafaza etmeleri imkansız bu arabayı.
Murat abi, senin bölüme geldik.
Burada da dokuz yüz on birimiz var.
Avadanlıkları falan. Please do not touch.
Bu da çok şık.
Çok iyi ya.
Abi sen tutacaksın lütfen.
Ha, öyle mi?
Ben dün jant e, yeni denemesi yaptım.
bin dokuz yüz yetmiş yedi G-Body.
Yok yok yok, vallahi böyle yok. Yok, çok teşekkürler.
Murat abi bize bir şeyler anlatmak ister misin bu araç
Birazdan giyeceğim çünkü.
Porsche'ci
hakkında?
Yok, hiç anlatacağım bir şey yok.
sensin.
Araba kendi anlatıyor zaten. <laughs> Bu hava soğutmalı motor sanırım, değil mi?
Evet abi, şu an Ferrari'nin aynasına vurmak üzeresin.
dört yüz otuzumuz var burada da yani bence bu daha kıymetli. Hatta da gerçekten daha kıymetli.
Yani, evet gerçekten daha kötü. Bu yetmiş seksene falan dört yüz otuz alınır ya.
Valla zorlasan elli beşe falan da Copart'ta falan.
Evet, Copart'tan falan denk getiririz biz. <laughs>
<laughs>
Bak bu nasıl oldu?
Bak Need for Speed'de şununla oynardım. Need for Speed Underground iki değil, yok Need for Speed bir.
Underground'da biz şeyle Honda Civic'le başlardık. Epey de bir götürürdü bizi Honda Civic.
Değil mi?
Ben dün akşam Porsche ile ilgili bir buçuk saatlik bir program yapmış bir Türk arkadaşlar, onu izledim.
Hı.
Porsche şu yuvarlak farlardan ilk bu kasada geçmiş şu fara ve acayip tepki görmüş bu fara geçtikleri zaman.
Hı. Ama alıştı artık insanların gözü.
Sonra iki bin altıda mı ne tekrar e, Hasan'ın sattığı Porsche'de yuvarlak vardı ya, onda tekrar dönmüşler, bırakmışlar bunu.
Evet. Hı. Ama zaten bence de bu, bu mesela bu araba çok sev, bu çok ucuz bir de yani.
Aynen.
Yani normali.
Aynen, şu anda çok rahat bulursun sekize dokuza.
Evet. Aynen öyle.
Onda da jantlar ve lastikler çok acayip.
Çok güzel. dokuz yüz doksan altı.
Daha fazla tutuyor değil mi Onur? Hani daha yeni dokuz yüz doksan yedilerden daha fazla tutuyor gibi İngiltere'de ya.
Bence değil abi. Bu ucuz diye bence şu an piyasada ikinci elde. Bence ucuz diye.
Ucuz.
Çünkü ya evet bence başarılı bir model ama dokuz yüz doksan yedi ayrı bir
Bunda da e, su soğutmalı motora geçmişler.
araba. Hmm.
Öncesinde hava soğutmalı mı?
Şunlar hava soğutmalıymış.
Eski Volkswagen'lar gibi işte.
Hiç bilmiyorum, onlar, onlar çok eski. Evet.
Zaten Volkswagen Beetle'ın şeylerini andırıyor ya ilk Porsche'ler hep.
E, işte sanıyorum ikisi de ikisinin de tasarımı Ferdinand Porsche'ye.
Bilemiyorum.
Hmm.
Murat Bey bilir onu.
Abi şunu şöyle ya.
Yok, bana bana verme abi, sen devam edeceksin.
Evet. <laughs> İyi tamam be.
<laughs> Beni yorma. Dün yordun beni çok zaten.
Taktım o zaman dur.
Bu nedir? Golf M K iki mi o?
Ben Volkswagen grubunda
Ben pek pek tat almıyorum ya.
evet.
Böyle Golf molf.
Burada
Çok bir lezzetli bir araba değil. Bence mesela hani çok bir klasik araba olacak bir şeyi de yok yani.
ben de pek sevmiyorum ama
Bu dönemin aile arabası abi yani.
Bradford'da falan çok tutuluyor nedense bunlar. Çok var.
Allah Allah.
Her yerde Golf görüyorsun orada.
Bilmiyorum, bana böyle çok özel bir arabaymış gibi gelmiyor Golf'ün hiçbir serisi yani.
Hmm. Şuradaki kırmızıyı görüyorsunuz.
Biraz fazla şişiriliyor gibi.
Görüyor musunuz?
Bizde şey vardır.
Kırmızı.
Golf dört alışkanlığı. Golf dört, Golf dört bu.
Evet. F, F dört yüz otuzu hiç çekmeyeceğim.
Öncesinde sonrasında
F dört yüz otuz artık yani.
Güzel ama ya.
Bu İngilizlerdeki Volkswagen ve şey e, Ford şeyi, aşkı neden kaynaklanıyor bilmiyorum ama özellikle ciddi bir şey Ford alışkanlığı, Ford aşkı.
Ford. Değil mi? Ya Ford, Ford İngilizler için şey gibi yani İngiliz malı. Ya bizdeki Fiat gibi.
Tabii.
Evet.
Fiat da Türk malı değil aslında. Aslında Ford da şu an İngiliz değil ama yani İngiliz malı gibi görüyorlar. Onu öyle içselleştirmişler.
Bizim mesela
İngiliz malı olduğu bir dönemde var zaten.
Evet evet.
Çok el değiştirdi. Bunda rengi güzel ama.
bizim mesela o dalga geçtiğimiz o Ford Transit'ler, ilk çıkan o şeyler, Çiçek Abbas Ford Transit'leri burada
Hı.
Hı hı.
Çingen kasa mı diyorlardı?
Çingen, ha, söylemeye çekindim şimdi.
<laughs> Yok. Ba- balta kasa, çingen kasa öyle bir şey.
<laughs> Evet. O mesela o çingen kasa Ford Transit'ler burada ara bul. Çok kıymetli arabalar abi.
Dünyanın parası. Bunun da rengi çok iyiymiş ya.
Boxer değil mi?
Abi ben nedense convertible şey yapamıyorum Porsche'de ya.
Evet.
Coupe daha böyle bir Porsche gibi geliyor bana.
Bence de.
Convertible'ın tadı farklı yani onu.
Koltukları da güzel. İçi de güzel.
Gayet uyumlu.
Çok güzel toplamışlar bunu. Ama sanırım mileage'ı da düşük. Döşemeleri falan gerçekten güzel.
Ya şey olabilir, bu hiç ellenmemiş bir araba olabilir.
iki bin bir model bu.
Belki hani hiç restorasyon görmemiştir muhtemelen.
Olabilir. Olabilir, olabilir.
Burada çünkü böyle saklıyorlar abi arabaları. Adam yatırıyor garajında. O jantlar.
Bu zaten Boxer S'miş bak.
Evet.
Boxer S'ler bildiğim kadarıyla iki bin yılından sonra çıktı.
Yok doksan sekizde falan yok mu ya?
doksan sekizde S yok.
S yok mu?
Ben bildiğim kadarıyla iki bin yılında çıktı bu.
Bilmiyorum. Yalnız kırmızının borbetler.
Çok güzel.
Bunları Ankara'da Şahinlerin üzerinde, E otuzların üzerinde replikalarını çok gördük.
Abi onlar şey ya, keskin replikası.
Ama
doksan sekiz falan herhalde.
daha eskidir bence abi ya. Do- Değil midir?
Yok yok, değildir.
Çok seksen sekiz gibi geldi bana ama.
Bana doksan sekiz mi dedin abi? Sen kaç dedin?
He?
Kaç dedin?
doksan sekiz doksan dokuz o, o civar bir şey geldi.
Bana da seksen sekiz gibi geldi böyle.
Bana da bir seksen sekiz havası var gibi.
Private plate var.
Hmm.
Göremiyoruz. Oo Murat abi. Senin projeden yapmışlar.
Yapmışlar.
Sen hemen bir çek.
<laughs> Çalmışlar.
Metreyi çıkarayım mı ölçelim?
Aynen. <laughs> Yok, plakasının ben bakayım şeyi kaç yılına ait bu araba.
<laughs>
Ha, M O iki, M O ikisini kontrol et.
Merak ettim şimdi.
Evet. Burası daha koridormuş ya. Meğerse daha girmemişiz.
Tabii tabii. Arkaya doğru yürüyor. Bir de e, bildiğim kadarıyla açık tarafı da varmış ya solu.
Emin değilim ama bir şeyler var gibi dışarıda sanki.
Evet, çok kötü bir tahminde bulunmuşum. doksan model abi.
Değil mi?
Aynen aynen.
Bu da yetmiş dokuz.
Bizde oyuncakları vardı, oradan biliyorum ya.
Bu da yetmiş dokuz falan herhalde.
<laughs>
Hangisini beğendin?
Arkadaki çok güzel.
Mesela bak bu
Güneş yanıklarından dolayı iki parça boyalıdır.
parça boyalı, orijinal boyasıyla. Bak mesela böyle bir arabaya senin gördüğünle normal böyle hani piyasada araba bakan insanın gördüğü şey aynı şey değil.
Değil.
Mesela benim arkadaşım var, hani gelse dese ki ya bu şey Vosvos der.
Tabii.
Jant kapakları, farları bilmem nesi Vosvos der. Ama bu
Ama bir yaşanmışlık var ya. Yani
Porsche'yi Porsche yapan dokuz yüz on iki sanıyorum bu. dokuz yüz on iki modeli.
İçinde bir kokla bak.
deri kokusu var değil mi?
Mis gibi eski kokuyor.
Ha.
Burada sanıyorum bir şey var yani istekli bir eskitme var, planlı bir eskitme var.
Gibi.
Çünkü üstünde vernik var bu şeylerin.
Evet, muhtemelen sadece görsel olarak yapılmış.
Evet. Planlı bir eskitme var.
İşte makina. Çok iyi ya. Bu Japon işi herhalde değil mi?
Ya çok Tokyo Drift değil mi ya? <laughs>
Evet. Abi bildiğin Tempra ya. <laughs> Bak I T B'lere bak. Evet.
Bak orada eskortumuz var bir tane.
Oo.
Türkiye'de sanıyorum bunun kabriyolesi yok.
Var.
Var mı?
Ee, X R üç i diye geçiyor.
Gerçekten mi?
Çok az sarısı falan var böyle.
İstisna herhalde.
Çok ucuzdu zamanında da şu an belki şey sünnetçiler falan kullanıyor davulla.
Bak bu mesela bu kasa sanırım doksan dört doksan beş model sanıyorum bu.
Evet, bu M K beş.
Bizim çocukluğumuzun efsane arabalarından biridir.
Evet. Benim araba sürmeyi öğrendiğim araba bu.
Muhteşem arabadır ya.
Evet. doksan beş beygirdi. doksan beş modeldi. bir altı Dodge üstten çift egzantrikli.
Çok da güzel toplamışlar. Rengini mengini
Buralar hepsinde gider böyle çürür.
boya işçiliğinde çok şey yok ama bak buralarda vernikleri var ama rengi, renk şeyi, seçimi.
Bu, bu bunun rengi olmayabilir biliyor musun? Bu bak sağdaki Focus M K bir var ya.
Evet biraz sanki evet.
S T, onun rengi gibi.
Bak gel Onur buraya. Burada mesela ilk halinin resmi var arabanın.
Collection Day diyor. İlk aldığı zaman.
Burada. iki bin on altıda alınmış.
Hmm.
Aslında renk biraz şey ama burada da oynanmış olabilir. Yani burada da orijinal rengi olmayabilir bu arabanın.
Evet. Yok zaten şeye bak, bant izlerine. Şimdi mesleki olarak tabii.
Bant izi, vernik atması.
Ama yani güzel.
Güzel ne kelime.
Airbag'li falan bak.
Tabii.
Yok o no, Türkiye'de mesela bu kasada airbag'li model yok.
Evet. Bizim çocukluğumuzun efsane arabalarından işte.
Oo. Detayları. Bu çok iyi ya. Jantlar Oğuz.
Tanrıça demekmiş bak. Bu,
Abi nedir bu?
bu aslında e, D S modelleri şeyde de var. E, yeni serileri hatta Citroen'den ayrıca çıkıyor.
Ayrıldı, ayrı bir marka oldu artık.
A, bu, a, bu D S serisinin e, şeyi, atası bu araba. Elektrikli, e, havalı süspansiyon ilk kez bu arabada kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Elektrikli camlar var, otomatik vites var. Yani devrinin çok ilerisinde bir araba. Bu yine bildiğim kadarıyla demin teyidini aldık ama bu D S e, Tanrıça. Fransızca'da tanrıça demek ve D S de onun Fransızca kısaltılmış. Bak burada yazıyor zaten.
Yazıyor zaten. D S name is a play on the French word of the, the godness.
Hah bak burada yazmışlar. Yani bizim tanrıçamızın böyle e, kısaltması gibi bir model.
Hmm.
Gerçekten muhteşem bir araba ama.
Yani bir, an, bir anlamı var, bir hikayesi var.
Muhteşem bir araba. Havalı, havalı air süspansiyonun kullanıldığı ilk Citroen'dir bu.
Bunun farları da dönüyor.
Farları döner, ısıtma vardır camlarında.
Farların içi dönüyor.
Aha.
Bu, bu farlar direksiyona göre ya da artık içeriden bir kolla bilmiyorum dönebiliyor.
Nerede? Yalova.
Finalistmiş bak bu. bin dokuz yüz seksen üç Ford Capri. iki sıfır. Vay.
Bu kadar güzel toplanılmış bir otomobille böyle hani beş on dakikalık bir deneyim yaşamak isterim ya. Ya dört yüz otuz mu bu mu deseler buna, bunu tercih ederim ya.
Değil mi? Abi çünkü bunun hissettireceği şey çok başka. O endüstriyel ürün bu otomobil.
Aynen öyle ya.
Motor dönüntü dönen arabayı gördünüz mü?
Evet. Çok iyi ya.
Güzel.
Bu nedir?
Bu
Mitsubishi gibi geldi bana. Değil gibi de geldi.
bence
Nissan gibi olabilir. Bence Nissan bu ya.
Nissan, evet.
Nissan Silvia.
şimdi Silvia'cılar var. Rezil olmamak için sallamadık biz de.
Nissan Silvia'ymış. Ben ilk defa görüyorum böyle stop lambası.
Ben bu arabayı hiç görmedim.
Yani Silvia var, S
Gerçek halini de görmedim filmlerde ya da ne bileyim internette de görmedim hiç ben
Bu Silvia'nın yenisi ama.
ama
bunu ya.
S, S.
iki yüz S X'ler falan var ya, hani tamam kasa yandan bakınca benziyor ama bu stop lambaları ben ilk defa görüyorum.
Allah Allah. Hı hı.
Hiç görmedim.
Pörtle, pörtlek duruyor.
Ben şu Vosvos kültürü var ya, ben ona şey değilim ya pek. Yani bana saçma geliyor. Ne yani? Vosvos tamam yapmış adam zamanında. Bitmiş gitmiş yani. Bu kadar da hala böyle.
Onun da hikayesi işte Hitler'e dayanan bir hikayesi.
Tabii. Bak burada ne var?
Aslında tasarım Ferdinand Porsche'ye ait. E, bütün vatandaşların tamamen binebileceği, ucuza ulaşabileceği ekonomik
E sonra gelen Porsche'ler de zaten benziyor ona.
jant tasarımı, far tasarımı, direksiyon tasarımı, her şey birbiriyle çok benzer.
Abi. Abi saygı duruşuna geçelim mi? Escort Cosworth. Bakar mısın şuna?
Cosworth işte.
Bu, bu çok özel bir makine ya.
Ve sanıyorum sallamak istemem ama bak bu renk e, Skyline G T R iki bin model, iki bin bir modelinde çıkan e, Night Purple mı? E, Midnight Purple, Midnight Purple diye bir rengi var.
Ama Cosworth'un orijinal rengi.
Gerçekten mi?
Evet. Cosworth'te bu var.
Hı.
Ee, bir lacivert gibi böyle açık lacivert gibi bir renk var.
Hı.
Ee, bir de bildiğim kadarıyla beyaz var. Ama bu da Cosworth'un orijinal rengi. Çünkü şeye de bak, iç sparkolara bak içeriye.
Yalnız bu iki bin bir iki bin iki yılında çıktı ki Porsche'de e, Skyline G T R'lardaki Midnight Purple ona da çok yakışıyor.
Yok, değil. Çok güzel bir renk bu. Bu, ben bu renk ne isterim biliyor musun?
Bu da acayip yakışmış.
Range Rover Vogue.
Hadi söyle.
Bak bu renk Range Rover Vogue isterim.
Güzel olur. Bu, bu renk her şeye uyar ya. Bu renk çok okey bir renk yani.
Evet. Murat abi.
Evet, benim sistemlerden.
Bunları sen hemen şey yap.
Gaza geliyorum <laughs> yavaş yavaş.
Çinliler gidiyor ya fuarlara abi böyle metreyle. <laughs>
<laughs>
Burada ne var? Oo, yine bir E otuz.
Bak şimdi şunu niye yaptın abi? Bak bu Keçiören işi ya.
Yani.
<laughs> Anladın mı?
Bak abi bununla bak Sincan'dan çıktık. Eskişehir yoluna bağlandık.
Bak biliyor yolları.
Aa, jantlar çok güzel ama.
Evet.
Jantları gördün mü? Çok hoş.
B B S mi ne bunlar?
Otomatik vites.
İlk defa gördüğüm bir jant. Otomatik. Aa, gitmez bu, yanlamaz abi. Bu Sincan olmaz bu.
Otomatik vites.
Bu Çukurambar. <laughs>
Çukuram, Çukurambar bebesi.
Bak T bir mi o? Volkswagen? Camper Van. T bir galiba değil mi? Ben pek bilmiyorum.
Evet.
Murat abi.
Ben de pek bilmiyorum bu camper vanları. Ama meraklısı çok bunların burada.
Evet.
Gerçi sadece burada değil yani. Yani
Bak bu
Her yerde ya.
dünya çapında.
Cosworth da buradalar.
Tabii. Aynen. Bir Cosworth da burada var.
İngiliz'in Cosworth aşkı bitmiyor abi.
Ama bu arabalardan dünyada o kadar az kaldı ki. Bu şey Türkiye'de de şeyden meşhur.
Çoğu da burada herhalde.
Tabii çoğu İngiltere'dedir. Türkiye'de de şeyden dolayı meşhur. Serdar Bostancı. Rally pilotu.
Ha, evet.
O meşhur etti bu arabayı.
Jantları cevher metal gibi duruyor ama değil.
Evet. De, ola, ola da bilir.
<laughs> Yok yok değil herhalde.
Cevher veya C M S.
Bunun da rengi güzel. Ama dön bak oraya şimdi.
Kesinlikle.
Bu çok iyi ya. Patlıcan moru
Mor çok daha iyi.
Belki ışıkta kamerada çıkmıyordur ama ya, yanaş istiyorsun.
çok çok güzel.
Bak bir de oyuncağını da dolandırıyorlar orada haliyle.
Aa, oyuncağı bile var. Hem de şey aynı renk yapmışlar.
E, E otuz dört sever misin? E otuz dört.
otuz dört severiz. Ya doksan, seksen dokuz doksan sekiz arasında
Jantları mükemmel duruyor.
Evet.
üretilen B M W Mercedes'lerin tamamını severiz.
Air süspansiyonunu çok şık yapmamışlar mı? Renk de güzel. Jantlar da çok güzel Murat abi dediğin gibi.
Sanki hiç binilmemiş gibi bu araba. Bak bak jantlar mükemmel ya.
Evet.
Boya işçiliği çok iyi arabanın bence.
Bunu kıyamazsın zaten binmeye.
Çok iyi ya.
Çarşı işine inip kaldırıma sürtersin diye ben binemem buna yani.
Tabii ya.
Abi ışıkta
Bunu park edemezsin.
Jantları.
duracaksın, gelecek bir Fiesta alttan vuracak. Bildiğin konser nedeni ondan sonra.
Çok iyi ya.
Bak her parçasına ayrı bulmuş.
Geçen hafta izleyip görsen bu kadar ilgimi çekmez.
Her parçasına ayrı ayrı emek var. Bak şu plakalık bile. Görüyor musun? Hani ara ki bulasın bir model yani şu. Ama bak şeylerin olmaması, sileceklerin olmaması, airbag'in olmaması.
Aynen. Bir farlar biraz şey yap.
Bu, bu eski herhalde E otuz dört, doksan.
Bakayım bir. Abi bu doksan dört öncesi gibi.
Evet, doksan bir doksan iki gibi airbag, airbag yok arabada.
doksan bir doksan iki gibi bu. Direksiyon da doksan dörtte e, B M W logosu şey oluyor böyle, kabartma oluyor.
Evet. Ee, S M S oluyor.
Pick-up nasıl? Ford. Amerikan rüyası ha. Ford F yüzmüş bu abi.
Ha, F serisinin atası.
Oh wow.
Evet abi.
G T R bak bahsettiğimiz araba ama bu Midnight Purple değil de orijinal Blue'su.
Çok güzel değil mi? Ya gel Japonya'dan import edelim şunlardan ya.
Yani çok getiren var biliyor musun?
Evet.
Yani importu da kolaymış galiba.
Japonya'da da çok kalmadı ki artık.
Ki çok da emek harcamamışlar yani şeye, kozmetiğine.
Yo şey o orijinal. Farları mesela daha iyi olurmuş.
Bu arabaların hastası şey bu e,
Parlatılsaymış. Biraz mat geldi farlar gözüme. Değil mi? Ama aslına bak.
Aston çok güzel duruyor.
Aslında çok bak bu renk işte.
heh.
Bu renk de çok güzel.
Bu hangi modeli? Biliyor musun?
Abi bu Van bilmiyorum
D B'lerden bir şey ama.
D B on bir desem ayıp olur mu?
ya. Yok D B on bir değil bu.
Çok farklı duruyor.
Bu özel, daha yeni bir model.
Evet.
Efendim babacım ya. Beni nerede gördün sen? Beni nerede gördün? Baba baba.
Şuna hasta olurdum ben çocukken.
Aslan. Neye kızdın bu kadar aslan?
Bak işte bu şeyler.
Turboya bakar mısın?
Doğukan Manço bölümü burası.
Evet.
<laughs>
Turboya bakar mısın abi? Garrett'in kamyon turbosu gibi ya.
Tokyo Drift.
Böyle bu uzak doğu Japon arabalarına hiç böyle deli deli yükselemiyorum ya Onur.
Ha. Ben de hani öyle olmasa da olur benim için. Benim için ama Volkswagen'ler falan da öyle ama baksana şimdi bunun da harcanan emeğine de bir şey diyemezsin ya.
Evet, değil mi? Büyük sanat var burada yani bu artık
Arabanın motorun içi benim geleceğimden daha parlak yani, böyle bir şey olamaz. Baksana ya şarj dinamosuna.
bak satılmış.
Satılıkmış. beş lira vereyim. <laughs>
Evet, Fransızın istisnai güzellerinden.
Evet.
Bu.
Bu da yeni yeni değerlendi. Yani çok üniversite öğrencisi arabasıydı.
Evet, beş para etmezdi bunlar, yüzüne bakmazlar. O iyi.
E kızım bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Sevgili arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Bahçede var.
Bahçede mi var?
Bahçede var.
Bahçede varmış. Biraz daha katlanın.
Movement until four p m. Thank you.
Ne diyor? Dörde kadar araçlarınızı hareket ettirmeyin mi diyor.
Herhalde.
Ben mi yanlış anladım? Aha. Skoda'ya bak. Hurdacılar kullanırdı ya. Ben ilk damacanacılar çıktığında bunlardan kullanırdı.
Sebzeciler, tüpçüler.
Bu ne ya? Yer kalmamış. Dayı ne yapmış ya? Motorsport Developments. Renge bak.
Ya gerçekten bu arabanın
Gözüm bozuldu zannettim biliyor musun? <laughs> Vallahi billahi.
Başım dönüyor falan.
bak bu, bu, bu araba bir Corsa'ya bu kadar yükleme yapacağına gerçekten güzel bir dokuz yüz on bir alabilirsin.
Evet işte. Ama onda amaç o zaten. Şaka makinesi yapmak. Valla ben bir tane B elli sekiz B M W alacağım ya. Şu arabanın taksiti bitsin. <laughs>
B elli sekiz hangi motorda kullanılıyor?
beş kırk B M W. Senin, senin şu an beş kırkında var.
beş
dört kırk, üç kırk.
Mazda mı?
Bu R X yedi gibi.
Evet sanırım. Evet evet R X yedi.
Değil mi?
Arkasından.